Merhabalar. Neredeyiz? Tayland'dayız, Phuket'teyiz ve yeni kameramızla çekim yapıyoruz. Belis'le birlikte şimdi filleri görmeye geldik. Aha. Ama file binmeyeceğiz. Sadece onları besleyeceğiz ve onları seveceğiz. Fotoğraf çektireceğiz. Değil mi aşkım? Bunun için çok heyecanlıyız. Belis, bunu mu istiyorsun anneciğim? Bir gün Belis de bir YouTuber olacak ve kamerayı kullanacak muhtemelen. <laughs> Evet, netlerse inşallah getirip buraya takacağız. O kadar açık gösteriyor ki alanı. Türkiye'yi de bulursam, evet. Begüm'cüğüm, bayrağı şu aşağıdan alıp takar mısın?
Aşkım.
Bak şurada South Atlantic Okyanusun orada. Evet.
Hemen geliyor.
Lütfen.
Ve tata. <laughs> Yay.
Buradaydık. <laughs> Okey.
Çok iyi.
Evet, rehberler eşliğinde götürülüyoruz. Şimdi başladı turumuz.
Yeah, yeah, yeah.
Yoksa bunlar fillerin yiyecekleri mi? Karşıdalar. Belis. Ya.
Okay.
Ha, elimizi yıkamamızı istiyorlar bizden. Şimdi burada elimizi yıkayacağız. Hey hey. Şimdi filleri önce besleyeceğiz. Bunun için bir tane çanta alıyoruz. Çantamıza karpuz koyacağız ve filleri besleyeceğiz. Aldık kızım. Buradan da koyabiliriz Begüm.
Aa evet aşkım gör.
Şimdi karpuz dolduracağız. Begüm'cüm dört karpuz da bana atar mısın?
Aşkım dört basket galiba. Dört karpuz değilmiş.
Nasıl yani?
Çünkü insanlar bayağı ağzına kadar dolduruyordu, öyle düşün.
Aldık karpuzumuzu. Tamam. Bir de öbür sapı da elime verebilirsin. Evet. Belis, hazır mıyız? Belis biraz frikik vermiş. Bir düzeltelim üstünü. Kızım hayır, sen yemeyeceksin. <laughs> Sana değil onlar. Hayır. Hayır Belis. <laughs> Belis karpuzu kendisine zannetti. Anneciğim fili gördün mü? Fili gördün mü? İzleyiciler de görsün. Evet.
Çok büyük. Çok büyük. It's too big. Ah. Hello. Cute. Hey. Şimdi bu alanda başka filler de var. Sadece bir tane fili beslemeyin diyor. Begüm'cüm sana kamerayı verip biz beslemeye gidiyoruz.
Tamam aşkım, sonra change.
Biraz da korkuyorum şahsen. Beliz. Bak şimdi.
Aşkım tam karşısında durup e, hortumuna ver.
Çok güzelsin. Ee, onların önünde set vardı. Şimdi gideceğimiz önünde set yok. Yeah.
โอเคเดี๋ยวให้คุณแม่ไปก่อนค่ะ
Yeah. Sorry. Beliz.
พี่เคให้ พาเขาเข้าหน่อย
Yeah. Yeah.
โอ้โหห่างมาก
Uh, şey. It's okay?
Yep.
Okay. Oh, no, no, no.
Okay, can you take video? Maybe I can uh, make a screenshot.
โอเค
Yeah.
Thank you.
Help me please.
Okay, yeah. You just you like me, yeah.
Yeah.
You like me, yeah.
Okay, thank you.
Uh, Can I stop?
Ay,
Like
Oh, thank you so much.
ürkütücü.
you're welcome.
Evet, yaptık sonunda galiba.
I promise it is uh, last last one.
Yaklaşmayı başardık. <laughs>
Okay, here.
ว่าไงยาย ยายจ๋า Hello.
Hello.
เออชอบชอบ
Gel bir basket daha alalım. Saydım iyiydi. Bekle. Bekle. Ah, çok heyecanlı. Ya düştü mü? Düştü mü? Melis bak. Melis. Güzelsin. Ya.
You can you can stand in the next to her trunk.
Biraz da şuna verelim.
No, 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 it's okay. You can stand inside there and let me take a photo. Okay, look around fast. One, two, three.
Nana. Yavaş.
One, two, three.
Eh. Okay.
Nice.
Ay. <laughs>
Okay, good now. Okay, go get in. One, two. Look at the camera.
Çok güzeller.
Beautiful. Okay.
Start.
Okay.
Al Beliz. Al bakayım, al. Al sana da. Sana da. Bu da sana. Bu da sana. Bu da sana. Ya.
Ay çok güzeller.
Bu da sana. E düşürdüm. Stop.
Get in the middle.
Bitti.
Get in the middle.
Ya.
Yes. Slowly, slowly get in the middle. Bye, boy.
Gel.
Oh.
Ne yapıyor?
<laughs>
Yemeğini çalmış.
Aa.
Get in right now. Get in. Get in. Oh, she is fast.
<laughs> Çok güzelsin.
Cute.
Ona da ver.
Oh, tamam.
Ona da ver. Ya, ona da ver. <laughs> Ya. Hey dostum.
Mama.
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 Mama. Mama bitti. <laughs> Lovely. <laughs> Thank you so much.
Ay bir de verirken çeker misin? Umarım.
Give them love and food.
Bu salınım hareketini neden yaptığını sorduk.
She was here.
E, sirklerde yaşadıkları şeyleri, işte kötü davranışları unutamadıklarını, travma sonrası stres bozukluğundan dolayı bu şekilde davranışlar sergilediklerini anlattılar.
She's been here five years already, and uh, she's living that.
Ya gerçekten sirkler ve hayvanat bahçeleri hayvanlar için gerçekten çok korkunç, üzücü.
We want to give them better life. I know she's happy. We we rescue them. We have to buy them.
Ama onlara yakın olmak güzeldi.
When we rescue, we buy them from circus.